Allah dostlarının en üst makamında bulunan Hazreti Rabia'ya sorarlar, nasihat isterler. Sen bu makama nasıl geldin? Hazreti Rabia şöyle cevap verir. Ben her ibadetimden sonra canı gönülden şu duayı yaptım. İnşallah bu söyleyeceğimiz duayı biz de tekrar edelim. Dilimizle, kalbimizle, aklımızla inşallah bir gün hakikatine varmak da bizlere nasip olur. Hazreti Rabia'nın duası şu şekilde. Ya Rabbi, eğer cennetin için sana ibadet ediyorsam bana cennetini gösterme. Eğer cehennemin için sana ibadet ediyorsam, cehennemden korktuğum için bunu yapıyorsam beni cehennemin en altına at. Ya Rabbi, ben sadece senin rızanı istiyorum. Bu duayı yapa yapa Hazreti Rabia Allah dostlarının en üst makamına geliyor. Hani diyoruz ya İslam'da kadına yer yok ya da kadın Allah katında değersiz, öyle değil işte. Bakın Allah dostlarının en üst mertebesinde kim var? Hazreti Rabia var. Oradakiler o kadar şaşırıyor ki ey Rabia bu duayla mı ulaştın? Evet, aslında en önemli şey Allah'ın rızasıdır. Cennet cehennem dedikleri birkaç tane huri, köşk, mal mülk, takılar, süs, ağaçlar ama esas hakikat, esas makam nedir? Allah'ın rızasıdır. Allah'ı razı etmektir. Onun rızası üzerine yaşamaktır. Demin bizi buraya getiren abi, hocam dedi sizi öyle bir yere götüreceğim ki benim köyüm fakat su bastığı için evler boş. Şu arkadaki evleri görüyorsunuz. Mal, mülk, dünyalık. E daha demin cennetten de bahsettik. Hazreti Rabia annemiz nasıl dua ediyormuş. Cehennemi de söyledik. Dünya da böyle. O zaman nedir? Bunun hakikati nedir? Dünyadaki bu makam, şöhret, kariyer, üniversite bitirmek, okul okumak, evlenmek, çocuk sahibi olmak, esas makam nedir? İşte esas makam Allah'ın rızasıdır. Esas huzur Allah'ın rızasıdır. Esas cennet, esas güzellik Allah'ın rızasıdır. Farkına varamadığımız için canımız acıyor. Farkına varamadığımız için hesap kitap yapıyoruz. Hocam bu günah mı? Hocam bu sevap mı? Diye sorular soruyoruz. Halbuki bizi yoktan var eden Allah-u Teala'nın aşkıyla yaşasak, yaptığımız her iyiliği, yaptığımız her güzelliği, teşekkür istemiyorum, ben senin için yapmadım, ben Allah için yaptım, sadece Allah'ın rızası için yaptım diyebilsek, işte Hazreti Rabia annemiz gibi olmaz mıyız kardeşlerim? Elbette oluruz. Fakat bunun bilincinde olmadığımız için etrafa hava atmak, falana kibirlenmek, falandan üstün olmak, filan kişiye kendimizi sevdirmek için çabalarken Allah'tan uzaklaşıyoruz. Allah'tan uzaklaştıkça da işte o yaklaştığımız şeyler bize huzursuzluk oluyor. Bizim cehennemimiz oluyor. Cehennem dedikleri şey ateş, azap, O mu? Allah'tan uzak olduğunda cehennemdesin. Allah'ı unuttuğunda cehennemdesin. Allah'ın aşkından başka şeylere yöneldiğinde, başka şeyleri sevdiğinde cehennemdesin. Allah'ın rızasından gayrısını aradığında zaten cehennemdesin. Allah bunun farkına varmayı, idrakine varmayı nasip etsin. Bir kızcağız var, nişanlısına, nişanlısı çoban elma toplayıp götürüyor. O kadar heyecanlı, o kadar koşturuyor yolda ve elmaları dökülüyor. Elmaları toplarken Allah dostu. Şimdi hep tesbih çekermiş, sayılı zikir çekermiş. Tabii ki sayılı zikir çekmek de kötü bir şey değil ama burada bakın Allah'ın rızasına ne kadar güzel bir örnek var. Kız elmaları toplarken Allah dostu tebessüm ediyor. Diyor ki, anlıyor, anlatıyor işte kızla sohbet, muhabbet. Kaç tane götürüyorsun diyor elma. Kız diyor ki insan hiç sevdiğine sayıyla bir şey götürür mü? Saymadım diyor. Ağaçta ne kadar varsa topladım. Allah dostu elindeki tespihi kopartıp atıyor. Yani hani bunun limiti yok. Hocam kaç rekat namaz kılalım? Hocam ne kadar oruç tutalım? Bunu böyle nasıl yapalım? Hayır, sayma. Hani dedi ya o kız, ağaçta ne kadar elma varsa topladım. Ömrün kaç dakikaysa, kaç saniyese, ne kadar günün varsa her an Allah'la ol. Yürürken, konuşurken, uyurken, yemek yerken her an Allah'la. İnsan hiç sevdiğine sayı sayar mı? Hesap kitap yapar mı? Aşıklar hesap kitap yapar mı? Yapmaz. İşte Allah bizi bu kızın ahlakıyla, Hazreti Rabia'nın ahlakıyla ahlaklandırsın. Kendi rızası üzerine yaşamayı nasip etsin ki hem dünyamız hem ahiretimiz cennet olsun inşallah kardeşlerim. Hazreti Musa aleyhisselam Allah-u Teala ile buluşacağı zaman Allah-u Teala ona nida ediyor. Ey Musa, ayakkabılarını çıkart. Ayakkabılarını çıkart. Kelamullah peygamberi biliyorsunuz. Hazreti Musa ayakkabılarını çıkartıyor. Ama onun iç manası nedir biliyor musunuz kardeşlerim? Ayakkabı, sağ ve sol ayakkabı. Dünyadan ve ahiretten vazgeç. Hesap kitaptan vazgeç. Olur olmazdan vazgeç. Allah seni cehenneme atsa suratın asılmasın. Sadece Allah'ın rızasını iste. Allah seni cennetine alsa suratın asılmasın. Sadece Allah'ın rızasını iste. Bir misal daha verelim ki iyicene pekişsin. Allah dostuna soruyorlar. Sen Allah'ı nasıl razı ettin? Nasıl bu hale geldin? O da diyor ki beni şimdi gök kubbeye çıkartsalar, alemi gezdirseler ve cehennemi gösterseler ve cenneti gösterseler benim Allah'a olan aşkımda zerre azalma olmaz. Beni cehenneme atsalar Allah'a olan aşkımda zerre azalma olmaz. Beni cennete alsalar Allah'a olan aşkımdan zerre çoğalma olmaz. Allah'ı o kadar çok seviyorum. Sonsuz sınırsız çok seviyorum.
İşte bu makama gelmek ve son olarak Allah bizi bu Allah dostunun ahlakıyla da ahlaklandırsın kardeşlerim. Rızası üzerine tertemiz, hiç kimseye bulaşmadan, özenmeden, yaranmaya çalışmadan, düşmanlık etmeden, kin gütmeden tertemiz bir ömür nasip etsin. Allah'a emanet olun. Kalanlar zaten böyle bomboş harabeye dönecek. Kalan tek şey rızaullah olacak. İşte ona ulaşmayı Mevla bizlere nasip etsin.